Yıldız kuşumuz geldi bir tane. Hadi çekemedim ama geldi, sıkıntı yok. Bak tam. Bak hala takla var. Oo, 35 metre çıktı maşallah. 35 metre, bu bina 30 4-5 metre öyle çıktı, 35 metre. Bizim beyazlarımız 40 metre çıkıyor arkadaşlar. Yıldız kuşumuz 40 metre çok rahat çıkıyor. Buraya 1,5 metre oturup 40 metreyi deviriyor. Sefer azdır. Takla çok. Metre de çok olduğu için sen gir içeri, sen yavrunu merak ettin. O da oraya girmek istiyor ama o deli dumrumuzun yavruları çıkmış. Deli dumrumuzu istiyor. Daha önce gel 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 gel. Metre çok. Metre çok olan, bir de takla çok olan kuşlar fazla sefere gelmez. Bunu daha önce söylemiştik. 8'e 10-12 tane atlar. Metreyle bir de çok sesli kuş. Yıldız kuşumuz sesli.